Gençler merhaba. 29 günde TYT Türkçe kampımızın 14. günündeyiz. Bugün neredeyiz? Bugün aşçılarıyla ünlü. Neredeyiz? Bolu'dayız arkadaşlar. Bugün Bolulu'yuz. Haydi bakalım. Bolulu kardeşlerimiz bize yemeklerinin lezzetlerini de tattırsınlar. Hocam Bolu'da fiilimsi konusundayız. Aslında güzel yere denk geldi. Birazdan örneklerden anlayacaksınız. Fiilimsi, diğer adıyla eylemsi. Gençler, fiilimsi. Ben günlük hayatta imsi ekini kullanmıyor muyum? Allah aşkına günlük hayatta kullanmıyor muyuz? Kullanıyoruz. Mesela ne diyoruz? Mavimsi. Mesela şu tişörte bak. İşte kadınlara göre bunun rengi çeşit çeşit de bize göre yeşil işte. Tamam mı abi? Bakıyorsun mavimsi. Hocam mavi mi? Değil. Nedir? Mavi gibi anlamına gelir. İşte yeşilimsi, yeşil gibi. Doğru mu hocam? Hayvanımsı, hayvan gibi. Tamam mıyız? Fiilimsi, fiil gibi ama fiil değil arkadaşlar. Evveliyatı fiildi. Ben tanırım kendisini. Önceden fiildi o. Bak tanırım onu. Ama sonra fiillik özelliğini kaybetti. Tamam mıyız arkadaşlar? Nasıl kaybedecek birazdan göreceğiz. Hocam fiilimsiler 3'e ayrılıyor. Abi bak şöyle yapalım. Biz bu fiilimsileri daha 3'e ayırmadan ne yapalım? Ne yapalım? Şuraya birkaç tane not yazalım. Bu notlarla arkadaşlar, bu notlarla bir şeyler yapmaya çalışalım. Hadi yapalım abi. Bu notları bilelim. Bu notlar bizim %50 olarak fiilimsi öğrenmemizi sağlıyor. Tüm fiilimsi ekleri yapım ekidir. Bunu unutma. Çıkacak bir yerlerde karşına. Hocam konuyla ne alakası var ya? Ya çıkacak diyorum karşına. Sen Ahmet Hocana güven. Tamam mıyız arkadaşlar? Çıkacak bir yerde karşına. Tüm fiilimsi ekleri yapım ekidir. Bunu unutmuyorsun. Hocam fiilimsi ekleri isme gelmez. Zaten bak fiilimsi. Fiile gelecek, tamam mı? Sakın ha isimde fiilimsi eki arama. Eğer isimdeki bir eki fiilimsi eki olarak gösterirsen aman aman sakın ha benim gözüme görünme. Tamam mıyız? Şu notu okuduktan sonra. Bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır arkadaşlar. Unutma. Yan cümlecik vardır. Bu adam neler gördü? Adam sormuş, demiş ki bu cümlede kaç tane yan cümlecik vardır demiş. Yemin ederim yandaki cümleleri sayan adamları gördü bu adam. Gördü diyorum sana. O yüzden şu notu unutma. Ne kadar fiilimsi var o kadar yan cümlecik olacak. Anlaştık mı arkadaşlar? Mükemmelsiniz. Bir cümlede fiilimsi eki varsa o cümle girişik birleşik cümledir. Bunu da unutma. Bu konuda işin yok. İleride bir yerde çıkacak karşına. Ahmet Hocam burada anlatırken sana diyecek. Diyecek ki arkadaşlar bir girişik birleşik cümle diye başlık atacağım. Diyeceğim ki bunu daha önce söylemiştik. Neydi o? Sen de oradan diyeceksin ki hocam fiilimsi olan cümle. Anlaştık mı? Geleceğe yatırım yap.
Devam edelim. Üçe ayrılır demiştik. Hadi birincisini yapalım. Ne o abi? İsim fiil. Ma, ış, mak. Ma, me, ış, iş, uş, üş ve mak, mek ekleri arkadaşlar. Test çözme usulleri vardır derken bak gördün mü şu? Şuradaki m'yi gördün mü arkadaşlar? Eyvallah. İşteki bu, işteki ne ya? İşte buradaki m arkadaşlar isim fiil ekidir. Diğer adıyla isim fiilin diğer adı ne hocam? Mastar fiil. Mastar fiil diğer adı. Tamam mıyız gençler? Bak şimdi hocam ben bu MMA'yı olumsuzluk ekiyle karıştırırım. Karıştırmazsın. Cümlenin tamamını okursan karıştırmazsın. Ya şu cümlenin tamamını okuduğunda test çözme usulleri vardır mı diyor. Yani <laughs> bu olumsuzluk mu? Olumsuzluktan mı bahsediyor? Çözme çözme. Ondan bahsetmiyor ki. Ama şöyle deseydim bu soruları çözme. O zaman ne olacaktı arkadaşlar? O zaman olumsuzluk eki olacaktı ama burada test çözme usulleri derken bildiğin çözme eyleminden bahsediyor. Hocam şimdi isim fiil ne yapıyor biliyor musun? Fiili isim yapıyor. Fiili isim yapar arkadaşlar. Biz ne demiştik? Fiilimsi. Fiil gibi artık değil. Evveliyatını biliriz onun. Fiildi ama şimdi ne oldu? İsim oldu. Ma, ış, mak eklerinden birini aldığında isim olur arkadaşlar. Ali'nin yürüyüşü çok hızlıydı dediğimizde yürüyüş, ış, iş, uş, üş gençler. Iş, iş, uş, üş. Ne oldu abi? Bildiğin fiilimsi. Ha dikkat. Bak mesela gülüşmekteki üş başka. O devamında da fiil. Ama bak burada devamı fiil değil. Yürüyüşmek diyebiliyor musun? Bak gülüşmekte gül. Onu çatı konusunda göreceğiz. Gülüş tü misal. Bir de burada ne var? Yürüyüş var. Yürüyüş. Doğru mu? Bak şimdi gülmek, gülüşmek. Bu isim fiil değil. Bu çatı konusundaki nedir arkadaşlar? İşteş fiil var. İşleyeceğiz. Ama buradaki yürümekten yürüyüş. Bak isim oldu. Yürüyüşmek. Diyebiliyor musun? Diyemiyorsun değil mi? Bak bunu böyle ayıracaksın. Tamam mıyız arkadaşlar? Güzel. Sevmek. Her şeyi sevmekle başlar. Nedir? Sait Faik'in sözü değil mi? Şu mekleri gördünüz mü hocam? Çok güzel. Ne oldu bunlar? İsim fiil. Hocam bunlar fiildi. Bu ekleri aldılar, artık isim oldular. Hocam isim fiilde kalıplaşmış ifadeler var. Bolu'dayız dedik bugün. Bolulu arkadaşlarımız bize bir yardımcı olsunlar. İrem etleri kavurma amacıyla dolaptan çıkardı dediğimizde arkadaşlar bakın buradaki kavurmaya dikkat edin. Bakın kalıplaşmış ifadeler diyoruz. Gençler Her zaman ne dedik? Türkçenin büyülü dünyası. Cümlenin tamamı okunacak. Burada İrem etleri kavurma amacıyla dolaptan çıkardı derken bu kavurma bir eylemdir, bir hareket bildirir. Doğru mu? Eğer bir hareket bildiriyorsa biz buna fiilimsi diyoruz. Çünkü evveliyatı bunun zaten fiil değil miydi? Ha, işte burada bir hareket olur arkadaşlar. Fiilimsi. Ancak İrem kasaptan 200 gram kavurma aldı dediğimizde hocam o kavurma bir objedir değil mi? Bak misal bunu kavurma olarak düşün. Bu bir objedir. Bir eşya, bir obje olarak çıkıyorsa karşımıza bu nedir arkadaşlar? Kalıplaşmış ifadedir. Bu fiilimsi değildir. Tamam mıyız? Fiilimsi değil. Biz bunlara kalıplaşmış ifade diyoruz. Birkaç tane daha yazalım. Mesela sınıfın girişine su dökülmüş. Su dökülmüş. Hocam sınıfın girişine derken buradaki iş fiilimsi eki midir? Hayır. Bak bu cümle, bu sözcük fiilimsi değildir. Kalıplaşmıştır. Çünkü bir eylemden bahsetmiyor. Sınıfın girişinden, bir yerden bahsediyor. Ama şöyle deseydi, Ali'nin sınıfa girişi çok heybetliydi. Bak burada giriş bir eylem değil mi? Anlaştık mı arkadaşlar? Mükemmelsiniz. İşte ne oldu arkadaşlar? Bu giriş kalıplaşmış oldu. Diğer giriş normal fiilimsi oldu. Sıfat fiil. Diğer adıyla Serdar Ortaç arkadaşlar. Ortaç. Nedir? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Türkçenin ses yapısından dolayı an, en, ası, esi, maz, mez, ar, er, dık, dik, dük, dük, tık, tiki, tuk, tük, dı, di, du, dü, ecek, acak, mış, miş, miş de muş, muş, muş haline gelebilir arkadaşlar. Bakalım başımıza gelen bu işler birer imtihandır dediğimizde bakın arkadaşlar an, en, olası bir kaza durumunda butona basınız, ası, esi, benzer bir olay yaşadık, r arkadaşlar, ar, er, ır, ir. Söylediklerimi yabana atmayın, dık, diki, duk, dük. Gördük mü arkadaşlar? Ne oldu bunlar? Sıfat fiiller oldu. Şimdi ben burada size bir soru sormak istiyorum. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli. Burada size bir soru sormak istiyorum. Dikkat edin. Soruyu şöyle sorsam. Desem ki aşağıdaki fiilimsilerden hangisi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Ne arardım burada? Şıklarım da bunlar. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli. Tamam mı? Burada ne arardım? Aşağıdaki fiilimsilerden hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır? Ne arardım? Bakın arkadaşlar. Sıfat fiilin iki görevi vardır. Ya fiili sıfat yapar. Hani dedik ya bunların evveliyatı fiildi. Sonra isim oldu. Şimdi de sıfat oldu. Gördün mü? Hocam ya fiili sıfat yapar ya da fiili ne yapar? Adlaşmış sıfat yapar.
Tamam mıyız arkadaşlar? Adlaşmış sıfat yapar. Hatırla bakayım adlaşmış sıfatı. Sıfattaki ismin düşmesiydi, doğru mu? Bak şimdi başımıza gelen bu işler. Hangi işler? Pardon. Başımıza gelen. Burada sıfatın ismi düşmemiş. Olası bir kaza. Nasıl bir kaza? Olası bir kaza. Düşmemiş. Benzer bir olay. Nasıl bir olay? Benzer bir olay. Düşmemiş. Söylediklerimi derken aslında söylediğim sözleri değil mi? Söylediğim şarkıları, türküleri, ilahileri değil mi? Gördünüz mü arkadaşlar? Ne oldu? Burada mesela söylediğim sözleri deseydik. Buradaki sözleri ismi düşmüş mü? Buna biz adlaşmış sıfat diyor muyuz? Bak fiilimsi burada ne yapmış? Adlaşmış sıfat fiil yapmış. Diğerleri adlaşmış sıfat yapmış. Diğerleri arkadaşlar normal sıfat fiil. Cevabım ne olacak? Denizli olacak. Bu işin sıkıntılı kısmıydı. Minik bir sıkıntılı kısım daha var. Gel orayı da yapalım. Mesela gelecek hafta oyunlar düzenlenecek dediğinizde arkadaşlar. Bakın iki tane ecek var hocam. İki tane ecek var. Nasıl ayırt edeceğim? Bu ecek acak, gelecek zaman ekinde de ecek acak vardı. Nasıl ayırt edeceğim? Gençler dikkat. 1. Yüklemde gelirse kip ekidir. Buradan yakala. Hadi hocam bu her zaman tutmaz diyelim. Mantığını kavra. Bak gelecek hafta. Hangi hafta? Gelecek hafta. Hocam isme sordum, hangi sorusu bana sıfatı verirdi değil mi? İşte bu gelmek fiilin sıfat yapan nedir? Bu ecektir işte bak, fiilimsideki ecektir. Sıfat fiildeki ecektir. O zaman bu sıfat fiil. Ama burada zaten önünle hangi veya nasıl sorusunu sorabileceğim bir sözcük bile yok. İşte cümleye zaman anlamı katan, kip anlamını katan budur. Anlaştık mı? Burası kip, burası fiilimsidir arkadaşlar. Yapılacak işler elbette bulunacak. Bak al sana iki tane ecek. Nasıl işler? Yapılacak işler. Ne oldu? Fiilimsi. Bulunacak derken gelecek zamandan bahsediyor işte. Bak kip. Tamam mıyız? Türemiş sözcükler işlenmiş. Hocam iki tane miş var burada. Ben bu mişi nereden hatırlıyorum? Duyulan geçmiş zamandan. Doğru mu? Bakalım abi. Bakalım. Nasıl sözcükler? Türemiş sözcükler. Hocam burası sıfat mı yaptı? O zaman fiilimsi. Hocam işlenmiş. Bu geçmiş zaman. Duyulan geçmiş zaman. Tamam mıyız? Kip eki. Görülmez iş kazaları insanları nedense pek ilgilendirmez. Al. İki tane mez arkadaşlar. İki tane mez. Görülmez iş kazaları. Nasıl iş kazaları? Görülmez iş kazaları. Ne oldu? Sıfat fiil. İlgilendirmez derken bu geniş zamanın olumsuzu hatırla. İlgilendirir, ilgilendirmez. Tamam mıyız? Kip eki. Dönülmez akşamın ufkundayız. Nasıl akşam? Dönülmez akşam arkadaşlar. Ne oldu yine? Sıfat fiil. Anlaşılmayan bir şey var mı? Mükemmel insanlarsınız siz. Haydi geçelim zarf fiile. Hocam zarf fiil diğer adıyla ulaç, diğer adıyla bağlaç arkadaşlar.
Bakalım biz bunun bağlaç nereden çıktı ya? Bağ fiil. Ulaç ve bağ fiil. <clears throat> Gençler biz bunu nasıl kodluyorduk? Ali Maden Dağı'nda ölesiye durmaksızın ince ip araklarken A A R mezdıkça casına şeklinde. Kenyalı Asiye versiyonu falan da var. Onları da şey yapabilirsiniz. Yeter ki ezberleyelim arkadaşlar bu ekleri. Durmadan temizlik yapıyor. Bakın madan meden. Konuşup duruyor. Ip ip up üp. Çocukları gördükçe içerleniyor arkadaşlar. Dıkça dikçe dukça dukçe. Duşa girerken izin ister arkadaşlar. Girerken. Bak burada bir not var, gördün mü? Zarf fiil, fiili ya durum zarfı yapar ya da zaman zarfı. Dikkat gençler, dikkat. Bak biz bunu zarf konusunda da söylemiştik. Bir zarf fiil eki ya durum zarfı yapar ya da zaman zarfı. Yani yarın bir gün soruda şöyle bir soruyla karşılaştığında hangisinde zarf fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Neyi arayacağım abi? Ya durum zarfını arayacağım ya zaman zarfını. O şıklardan dördü durum zarfı, biri zaman zarfı olacak veya dördü zaman zarfı, biri durum zarfı olacak. Anlaştık mı? Durmadan temizlik yapıyor. Nasıl temizlik yapıyor? Durmadan. Al sana durum zarfı. Konuşup duruyor. Nasıl konuşuyor? Nasıl duruyor? Konuşup duruyor. Durum zarfı. Çocukları gördükçe içerleniyor. Ne zaman içerleniyor? Çocukları gördükçe. Zaman zarfı. Duşa girerken izin ister. Ne zaman? Duşa girerken. Al sana yine zaman zarfı. Tamam mıyız? Bu konuyu soru çöze çöze oturtursunuz. Hocam bunları niye böyle yazdık? Bakın ikilemeler halinde de çıkabilir karşımıza. Çöze çöze, gördünüz mü? Nihat Doğan'ın bir şarkısı vardı. Seni seve seve çok seve seve seviyorum. Oradaki seve seve değil mi? İçeri girer girmez arkadaşlar. Girer girmez. Bakın ne oldu? R'mez. Şimdi hocam gençler heba olmasın diye dersleri arttırdık derken şuradaki diye'deki e'yi gördün mü? Bakın arkadaşlar diye sözcüğündeki pardon Allah Allah. Diye sözcüğündeki e de zarf fiil ekidir. Bu bilinmeyen, hani çok yaygın olmayan bir bilgidir. Çıkacak karşınıza bir yerlerde gençler. Ahmet hocanızdan duymuş olun. Diye'deki e sözcüğü, e harfi zarf fiil ekidir. Bilginiz olsun. Var mı problem gençler? O zaman ben fiilimsileri bitiriyorum. Hadi gel beraber sorularını çözelim. Ne diyor? Bu açıklamaya göre hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Rehber öğretmenler velilere yeni sınav sistemi hakkında bilgi verdi. Hocam fiilimsiler isme gelmezdi. Rehber isim, öğretmen isim, veli isim, yeni isim, sınav isim, sistem isim, hakkında isim, bilgi vermek, fiil. Ama burada Ne yok? Fiilimsi ek yok. Al. Cevap alalım. Gördün mü? Bak nasıl tık tık çözüyoruz. Ağrı isim, dağ isim, çıkmak fiil burada olabilir. Yan isim, kamp isim, malzeme isim, birlikte isim, birkaç isim, kitap isim. Aldık fiil ama burada da yok. Hocam yüklem, yani yüklemde çok nadir bulunur arkadaşlar. Çıkarken, kanken gördün mü? Ali Maden Dağı'nda ölesiye durmaksızın inceyip araklarken. İnsanlar isim, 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 isim. Olmadığı dik diki duk dük. Fiilimsi, sıfat fiil. Yapıştır. İsim, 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 isim. Ecek, acak arkadaşlar. Anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil gitti. <coughs> Bunu niye işaretledik ya? Bunu elememiz lazım bizim. İsim, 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 isim. Karşılaştıklarında tık tik tuk tük arkadaşlar. Ne oldu? Anası mezar dik ecekmiş arkadaşlar. Sıfat fiil. Çözüm yöntemini gördünüz mü? Haydi bakalım, işimiz çok basit. Altı hangisi fiilimsi değildir? Geliştirmeyen an en gitti. Kurabilmesi mema gitti. Sağanak yağışın sağanak yağış. Nasıl yağış? Sağanak yağış. Sağmak. Sağmaktan sağanak mı? Arkadaşlar sözcüğün kendisi zaten. Doğru mu? İstediklerim dık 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 gitti. Anlatırken kanken gitti. Var mı sıkıntı? Haydi bakalım. Hangisinde birden çok fiilimsi vardır demiş. Bakalım. Susarak, arak, erek. Bir. Uzatıyor, bir yolu uzatıyordum bana. Bir kahve fincanında tüten tadı. Tüten, an, en. Arkadaşlar al iki tane. Bitti. Cevap Adana arkadaşlar. Tamam mıyız? Buradakileri bulalım. Sürüp bir. Geldin kutsal ne var seneden bakış, ış bir. Senin kanatına tan bir. Beni sevmeye mema sakın katma ekmeğini, beni bölme uykularında. Beni sevmeye sakın. Beni katma ekmeğine olumsuzluk eki. Beni bölme uykularında olumsuzluk eki. Tamam mıyız arkadaşlar? Cümlenin tamamını okursak yapıştırırız. Haydi bakalım. Hangilerinde fiilimsi kullanılmamıştır? Kişisel eğilimleri önemsemeyen an en bir gitti. Trafik ne kadar sıkışık olursa olsun araçlar emniyet şeridini kullanmamalıdır. Bunu aldık arkadaşlar. Nerede fiilimsi? Yok. <clears throat> Şiddetli yağışlar ülkenin batısında yaşamı olumsuz yönde etkilemeye. MMA arkadaşlar gitti. Sıkışıktaki ışa takılmayın ha. Ne demiştik? Sıkmak, sıkışmak. Bak ne oldu? Fiilimsi bir daha fiil yapmayacak. İsim yapacak. Burası hala fiil olmuş devamında. Kitapta sanatçının kültürel sorunlar hakkındaki düşüncelerine de yer verilmiştir. Nerede fiilimsi arkadaşlar? Yok. Cevabımız 2-4. Nerede? Yapıştır. Bu sorunu çözmek gençler gitti. Haydi bakalım.
Hangisinde zarf fiil yani ulaç kullanılmıştır? Kendi döneminde büyük ilgi gören sıfat fiil, her yapıtın varlığını gelecekte de sürdürmesi sıfat fiil beklenemez, sürdürme isim fiil gitti. Düşün yazıları sanatsal yazılardan çok farklı ve çok daha farklı ve öğreticidir gitti. Romanın konusunun ne olması gerektiği ile ilgili şurada fiilimsi sıfat fiil gitti. Bu bilgisayar çok yararlı olmasına rağmen isim fiil gitti. Evet, sanatçılar yaşı ilerledikçe dıkçe dikçe dukçe dükçe Ali Maden Dağı'nda inci ip araklarken ölesiye durmaksın a a r mez dıkça dikçe dukça dükçe. Doğru mu arkadaşlar? Haydi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayan eki alarak adlaşmış bir sıfat fiil vardır demiş. Bakalım arkadaşlar. Adlaşmış sıfat fiili bahsettiğimiz mevzu. Senin mutlu olduğunu görmek beni de mutlu ediyordu. Olduğunu görmek. Arkadaşlar burada hani tamlayan eki alarak adlaşmamış. Buluşmanın verimli ve yapıcı geçtiğini söylemek yine tamlayan eki alarak olmamış gitti. Tamlayan ekleri neydi? In, in, un, ün. Zamanda bitireceklerini sanmıyorum. Yine tamlayan eki alarak olmamış gitti. Senin görüşlerin bizim için hiçbir bağlayıcılığı yok gitti. Haberi okuyanın yüzü değişiyor. Okuyanın derken okuyan insanın değil mi arkadaşlar? Bakın ın, in, un, ün kaynaştırmayla birlikte nın, nin, nun, nün. Cevabımız Edirne olacak. Geldik arkadaşlar bir diğer sorumuza ve son sorumuza. Hangisinde fiilimsilerin bütün türleri kullanılmıştır? Bakalım. Bu gecikmenin MMA isim fiil nedeni biz değiliz. Sizin zamanlama hatanız bu aksiliğe sebep oldu. Sadece isim fiil var. Büyüyünce, ınca, ince, unca, ünce değil mi? Zarf fiil. Sen de bizim ne kadar haklı olduğumuzu dık dıkı duk dük sıfat fiil. Anlamaya mma arkadaşlar isim fiil yapıştır. Cevabımız Bursa oldu. Evet, konu güzel bir konu gençler. Ama beraberce çok da güzel hallettiğimizi düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Hemen dinleniyoruz 5-10 dakika. Sonra fiilimsi önemli bir konu, 60 soruyu yapıştıralım arkadaşlar. 60 soru çözülecek, yemin ederim var ya yırtarım ağzınızı burnunuzu. Göreceğim o soruları. Tamam mıyız? Haydi cici bakın kendinize. Görüşmek üzere.